Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle açmak istiyordum kanalı ama Allah'ım sen bu süre, bu kadar süre zarfında neredeydin Seda diye. Nerede olduğumu şimdi açıklayayım size. Ee, ben kronik böbrek taşı hastasıyım ve geçen sene Aralık ayında bir ameliyat geçirdim. Ondan sonra bir süre dinlendikten sonra normal hayatıma geri döndüm. Ta ki bir buçuk ay öncesine kadar ben tekrar taşım oluşmayacak, taşı aldırdım, kurtuldum diye düşünürken şunu atlamışım. Kronik böbrek taşı hastası olduğum için vücudum sürekli taş üretiyor. Ee, iki ay öncesinde ağrılarım olduğu için kontrole gittiğim sırada apar topar ameliyata alındım ve böbreğime stent takıldı. Böbreğimi kaybetmek üzere, üzereymişim ve tek böbrekle yaşayacakmışım. Ne gelirse başımıza e, şükürler olsun demek e, kalıyor şu saatten sonra, diyebilecek bir şeyim yok. İyi bir operasyon geçirdim. Böbrek taşım hala duruyor içeride. Hatta fotoğraflarını şuraya koyacağım size. Şuraya. Stent'in de fotoğrafını koyacağım. Böbrek taşımı da koyacağım. Ne kadar büyük olduğuna bakın. Yani Aralık ayından bir buçuk ay öncesine kadar ne kadar hızlı bir şekilde büyüdü. Kocaman bir taşım var. Zaten filmde bu kadar gözüküyor. <coughs> E, stent takıldıktan sonra ufak tefek tabii ağrılarım oldu. Onun haricinde e, ani hareketler yapamadım. E, sürekli yumurtalıklarımda bir ağrı hissediyorum. Sürekli idrar yollarımda yanma hissediyorum. E, sürekli böbrek ağrısı çekiyorum. Yani buna artık alıştım. E, normal böyle duruyorum. Hatta şu anda bile konuşurken ufak ufak böyle ağrım var. E, on beş senedir, yirmi senedir ben bu problemi çekiyorum. Ameliyat olmaya da işte geçen sene karar verdim. Ama kurtulamadım. Tekrar oldu. E, komple beslenme hayatımı, cartı curtu her şeyimi değiştirdim. İşte kahve tüketmemem lazım. Çok çok aza indirdim. E, çay içmemem lazım. Bazı prosedürleri var yapmamam gereken. Onları uyguluyoruz. E, Kayseri'den de gilaburu, gilaburu bir sürü isim söylüyorlar. Onunla ilgili bir meyve varmış. Onun suyunu sıkıp içtiğinde böbrek taşlarını eritiyormuş. İki haftadır onu içiyorum. Onunla ilgili de bir ayrı video çekeceğim size. Belki bilmeyenleriniz, benim gibi sıkıntı çekenleriniz vardır diye. Daha şu anda röntgen ya da film, ilaçlı film çekilmedi. Bilmiyorum ne durumda olduğunu. Ama ben tüm kalbimle inanıyorum ki inşallah eritecek ve kurtulacağım. Ameliyat olmama gerek kalmayacak. Gerçekten ameliyat zor bir ameliyat. Ee, epey bir zorlanıyor. Çok fazla ağrınız oluyor. Birkaç gün kanışıyorsunuz falan filan. Böyle stent takılıyor farklı şekilde. Yani korkunç diyorum size. O yüzden de neyse konuyu kapatıyorum. Ee, yattım bu süre zarfında. Dinlendim. Çok ani hareketler yapmamaya çalıştım.
Saçlarımı şu an görüyorsunuz. Seda abla ne oldu saçlarına diye. Ee, saçlarımı yak, yandı saçlarım. En sonki videomda bir daha boyamayacağım asla dedim ya. Ondan sonra gerçekten bir daha boyamadım saçımı hiç. Şöyle diplerden göstereyim, bayağı bir çıktı saçlarım. Bizim mahallemizde kuaförümüz var. Ona gittim ben. Dedim ki saçımdaki kırıkları bir şekilde uzaklaştıralım saçımdan, bir toparlayalım. Tamam dedi. Bir oturtturdu önüne. Bakın kuş gibi kaldım. Bayağı kuş saçlıyım şu anda. Kısacık kesti çünkü başka türlü asla toparlanmaz dedi saçların. Olsun. Ee, onu o yüzden de video çekemedim. Bundan daha kısaydı. Yani saçımı şöyle tuttuğumda e, şu şurada falandı yani, öyle söyleyeyim size. Bu uzamış hali. Ben de dedim ki artık böyle şeylerle uğraşmayayım. Sürekli dibini aç, boyasını yap falan. Gerçekten saça çok zarar veriyor. Tadını çıkarttım işte yaz boyunca. Sarışın olduk. Olduk mu olduk. Ee, dün de gittim. Hemen bir kendime şöyle bir boya aldım. Organikmiş bu. Koyu kumral. Bununla şimdi saçlarımı boyuyorum ve eski kendi halime dönüyorum. Benim orijinal saç rengim şu an bakıldığında böyle siyah gibi dursa da aslında orta kumral civarında. Şimdi uç rengi çok açık renk olunca dibi böyle simsiyah patlıyor. Ee, boyayacağım işte saçımı. Ee, boyadıktan sonra da karşınıza yeni halimle çıkacağım. Normal orijinal halimle çıkacağım. Hatta saçlarımın bu halinden hiç memnun olmadığım için ve beğenmediğim için de açıkçası kaynak yaptırmayı düşünüyorum. Şurama kadar falan. Şöyle bir değişik olsun. <coughs> Çok pardon. Şöyle bir değişik olsun. Yenileneyim, böyle farklı e, Seda olayım diye heves ettim açıkçası. Siz de bana alta yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kaynak yaptırmalı mıyım? Bu saçla mı devam etmeliyim? Koyu renk halinde şimdi görün de ona göre yorum yazarsınız. E, durumumuz bu yani. Bundan sonra e, ağrılarım da olsa bilmem ne de olsa bir şekilde videolarımı ayarlayıp çekip koyacağım. Çok çok özledim gerçekten video çekip editleyip e, sizinle paylaşmayı. Ayarlayacağım. Her şey yapacağım. Şu an kafamda bir sürü şey var e, video ile alakalı. Hepsini tek tek e, halledeceğim. Evet, şimdi saçlarımızı boyamaya geçelim. Ondan sonrasında da bakacağız. Boya kıyafetimi giydim. Şimdi bu koyu renk olduğu için şuralara mutlaka bir iz yapacak. Ee, oralarıma iz olmaması için şu Pantene'in yağ terapisi diye bir şey var ya. Onu şimdilik zaten duş alacağım. Şöyle saçımı şöyle yapayım. Ee, şuralarıma bir miktar geçeceğim. Ne olur ne olmaz. Ensemiz falan boyanmasın. Boyanınca gıcık bir şey oluyor çünkü. Şöyleymiş. Tamam, bunu biliyoruz zaten. Koruyucu. Bilmiyorum, ne kadar sıksam acaba saçımı kapatır.
Green Therapy diye organik bir boya. Şu rengi de bakacağız. Boyadıktan sonra şuradaki renk de saçımın rengi aynı mı olacak göreceğiz. Haydi bakalım koyuya başlıyoruz. Hızlı hızlı şöyle bir sıkalım. Bu benim saçıma çok fazla gelecek ama olsun. Tamam, bunu da hallettik. Bunu da içine atalım. Kutuları da ne güzelmiş. Ay çok heyecanlıyım şimdi. Şimdi yaklaşık tabii bir beş altı ay oldu, saçlarım hep açık renk. Ama gerçekten e, o son kullandığım yüzde kırklık oksidan mahvetti. Hiç yanık yoktu saçımda. Onunla keşke açmasaydım. yüzde otuzlukla devam etseydim. Ama işte maalesef tecrübe bunlar. Hep ders. Saçımı kurtarabilmek için ne bakımlar yaptım size anlatamam. Şu an iyi durumda. O lastik lastik olması gitti. Şöyle bir tuttum. Böyle çatır çatır elimde geliyordu. Delirdim bir an yani. Dedim ne oluyor? Saçlarımı kaybediyorum. Kaybettim de bir kısmını. Saçlarım çok azaldı. Ama şu an gayet iyiyim. Sıkıntımız yok. Koyulttuktan sonra problemi kaldıracağız. Şuna delik mi bakalım. İşte griyi falan boyarken tıkır tıkır boyuyordum. Çok yine eldiven kullanıyordum ama bu kadar böyle yanlara falan özen göstermiyorsun. Ama koyu renk boya anında şey yapıyor insana. Hadi bakalım başlıyorum. Biraz da bayağı da çıktı saçlarım dipten. Evet. Dın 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 dın. Sürdüm ya. Battı balık yan gider. Sür gitsin. Evet. İşlemimiz buraya kadar. Olayı bitirdim. Saçlarım zaten şu an koyulaşmaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Ee, bir yarım saat otuz beş kırk dakikaya kadar böyle bekleyeceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Karşınıza geleceğim. Zaten annemi babamı ziyarete gidecektim. Yani kayınvalidemle kayınpederimi ziyarete gidecektim. Ee, bir hazırlanırım. Bir ufak böyle bir makyaj yaparım. <clears throat> Ondan sonra da videoyu kapatırım. Size son halini görmüş olursunuz. Şimdilik kapatıyorum. Yeni halim için görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda hallettim. Saçlarımın rengi bu renk. Hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Şöyle hafif yanaklarımı ve allık şöyle bir sürdüm. Olayı kapattım. Arkanın dağınıklığını şimdiden kusura bakmayın. Ee, hızlı hazırlanmam lazım. Dışarı çıkacağım çünkü. Ee, durum bu. Umarım beğenmişsinizdir ve sevmişsinizdir. Ben çok beğendim. Oh be dedim, eski halime geri döndüm. Ee, bundan sonra artık koyu renk saçla devam edeceğim. Durumumuz bu. Rengi güzel oldu bence ya. Sevdim ben. Saçlarım da birazcık bir tık daha uzasa kaynak yaptıracağım zaten şuralara kadar. Bir değişiklik olmuş olur. Çok kısa saç kullandım, artık sıkıldım. Şöyle de bir yakınlaştırayım size. Yakından da bir görün. Evet. Uzun bir aradan sonra böyle bir video ile karşınıza çıktım. Bundan sonra da güzel güzel videolarla devam edeceğim. Ee, şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza ne takılırsa bana Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Şuraya bırakıyorum. Oradan da her şekilde cevap veriyorum herkese. Ee, sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hoşça kalın.